Ne oldu babalık, uçaktan mı korktun? Hayır be, uçaktan korkmuyorum. Tü tü tü. Türbülans diyeceksin, türbülans. Cüsse deve cüssesi, cesaret fareninkine paralel. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Mukadderat. Bir gün her canlı ölümü tadacak. Ölür müyüz? Tık diye. Çözüm kelime-i şehadet. Kurtarır mı? Kader. Atlatamaz mıyız? Kısmet. Oh, kesildi. Tenerife Havalimanı faciası. Ne? 2 Boeing 747 çarpıştı, 582 ölü. Yok artık. 27 Mart 1977 Pan America 4805 numaralı uçuş. 1985 Tokyo Osaka arası 123 numaralı uçuş. Kalkıştan 40 dakika sonra dağa çarptı. Ve pow, bir anda yok oldu. Aman Allah'ım. Asıl türbülansa girdikten sonra bam diye ses duyarsan korkacaksın. Çünkü uçağın motorları patlamıştır. Kurtuluşun yok. Olamaz, yine başladı. Allah'ım. Olamaz. Olamaz. Bam. Ah kalbim.